Öncelikle selamda bulunuyorum. Sevgili dostlarım, Bakü limanında şu an için on dört günden beri yatmış durumdayız. Burada toplam Türkmenistan'a çalışan üç tane gemi, Kazakistan'a çalışan üç tane gemi var. Bunların günlük alma kapasitesi otuz beş civarında, otuz iki ile otuz beş civarında. Maksimum elliye kadar Türkmen gemisi çıkıyor. Burada aşağı yukarı bin beş yüz araç şu anda bulunuyor. Ayrıyeten on dört günden sonra Azerbaycan hükümeti bizden iki yüz elli ve üç yüz civarında ardiye parası talep ediyorlar. İkinci bir kez. Zaten buraya gelen şoförlerimizin çoğu şu anda e, maddi yönden gayet sıkıntıdalar. Artı e, buradan para bulabilecek hiçbir yerleri de yok. Para gelecek hiçbir yerleri de yoktur. E, hepimiz aynı durumdayız. E, burada zaten hayat çok pahalı. Parası, e, paramızın da yani hiçbir kıymeti yok. Yani bunlar aslında dile getirmemizin de gerek yoktur da ama e, maddi olarak bizi bayağı sıkıntıya koyuyor. Yani bir markete gidip alışveriş yapmaya kalksan günlük yirmi, yirmi dolar civarında bir para gidiyor. Ee, bizim devlet büyüklerimizden ricamız bu ardiye paralarının bizden alınmaması e, ve bize el atmaları. Gerek gemilere gerek e, devletler arasında büyüklerimize e, bildirerek bir an önce buradan çıkıp gidip yerlerimize yükümüzü boşaltmanın derdindeyiz. Artı e, psikolojik olarak bu hastalıklardan dolayı e, hepimiz depresyona girmiş durumdayız yani. Olay bundan ibaret. E, bütün devlet büyüklerimin ve esnafımın, şoför esnaflarımın, nakliye sektörünün e, ben teşekkür ediyorum.